Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Arkadaşlar yeni bir kanal açabilirim. Haberiniz olsun. Takipte kalın. üç yüz kişi oraya uğrarsa çok sevinirim. Yani ismi slime ile ilgili bir şey olacak. Ya da bu kanala da devam ettirebilirim. Beni kim takip etmeye devam ediyorsa yoruma bırakırsa sevinirim. Geri dönüşler olacak. Ama artık havuz serüvenim var. Ama havuza gidene kadar video çekebilirim yani. Bir gün havuz vlog diye vlog çekip, yani videolar short da olsa video, havuz videosu olsa çekeceğim. İzlemede kalın, takip etmeyi unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İnşallah bu kitle beş yüz altı yüze ulaşacak. Artık geri döndüm.